Vurgumuz şey, e, başarı. Ve başarı kavramının en önemli değişkeni, işte e, kitapta da belirtiyoruz. Araştırma yapıyorlar. Diyorlar ki hayata katılan insanların e, başarıyı kaç istiyor? Test yapıyorlar. yüzde yüzü başarı istiyor. Bakın bunun temeli de psikolojide haz ilkesi vardır. E, Muhammed Hocam olduğu için bazen psikolojik terimleri kullanırken ürkerek kullanacağım. Psikolojide de der ki insan haz ilkesiyle hareket eder. Kendine haz veren şeye yönelir. Tekrar onu yapmak ister. Tekrar, tekrar, tekrar ona yönelir der. Dolayısıyla asla şöyle bir e, insan yapısı yoktur. Ben başarısız olayım, hasta olayım, psikopat olayım, mahpusa düşüm, e, işte kötü yola düşüm, işte birileri müdür olsun ben de onun yanında çöpçü olayım diye bir hayal kurmazlar. Haz ilkesinden dolayı böyle bir bakış açısı yoktur. Başarı kavramında da bunu görüyoruz. Başarı kavramında da insanların hepsi başarı ister. Köydeki Ahmet de başarı ister. Şehirdeki Ahmet de başarı ister. Burjuva dediğimiz, en zengin dediğimiz Ahmet de başarı ister. Ama bu başarı isteğini kim yerine getirebilir, kim gerçekleştirebilir? Dediğimiz gibi yüzde yüz bir istek var ama yüzde onu başarılı oluyor. Bakıyorsun insanların yüzde onu başarılı olmuş. Kitleyi yöneten, devleti yöneten, C E O'luk yapan, hayatın içerisinde etkin olan insanlar yüzde on. Yüzde doksan değil. Bu yüzde elliye çıksa zaten dünya güllük gülistanlık olacak. Peki bu yüzde onun yüzde doksandan farkı nedir? Bu istek gücünün başarıya götüren yapının farkı nedir? Evet, onlar istedikleri gibi yaşıyorlar. Yani hani bizim dinimizde de der ya, inandığı gibi yaşayamayanlar yaşadığına inanmaya başlarlar diyor. Biz inandığımız, istediğimize uygun yaşamaya başladığımızda başarı kaçınılmaz olarak geliyor. Peki hemen geri dönelim. Bu yüzde on inandığı gibi yaşıyor, inandığına uygun hareket ediyor da yüzde doksan niye etmiyor? Onun da çeşitli dinamikleri vardır, çeşitli sebepleri vardır. Ama en etkin olanı nedir? Sorumluluk sahibi bireyler yetiştirip yetiştirmememize bağlıdır anne babalar olarak. O nedenle bize geldiği zaman danışanlar, çocuklar, kişiler, hani e, psikolojideki sert ama geçerli bir kural vardır. Der ki problemli çocuk yoktur, problemli ana baba vardır der. Anne babalar çıldırır bunu. Yani bize geldiğinde biz bunu artık e, söylemiyoruz, dile getirmiyoruz ama bir şekilde e, soruyoruz, sorguluyoruz. Evet, o zaman aslında problemli ana baba dediğimiz iyi niyetli anne babalar. Özellikle şimdi krallaştırılmış çocuklarımız var. Her istediği yapılan, daha ağzını açmadan hemen dediği yerine getirilen çocuklar var. Bakın ileride daha büyük sorunlar olacak. İşte bu yüzde doksanlık kesimin sebebi ne biliyor musunuz?
Anne babalar çocuklarının her istediğini yaptığı için sorumlu çocuklar yetiştirmedikleri için sorumlu çocuklar yetiştiriyorlar. Şunun kararını vereceğiz. Ya sorumluluk alan sorumlu çocuklar yetiştireceğiz. Yapması gerekeni yapan çocuklar yetiştireceğiz. Ya da ileride sıkıntılanacağız. Örneğin yatağını toplamıyorsa, adını sen de yemek saatinde geldiğinde tabağını alıp kaldırmıyorsa, bazen anneye bulaşık yıkarken, yer süpürürken yardım etmiyorsa, kusura bakma o çocuk doğa boşluğu kabul etmez. O onları yaptırmıyorsunuz, gider oyun oynar telefonda. Bir öğrencimiz vardı. Kahramanmaraş Anadolu Öğretmen Lisesi'ndeyim. Geldi, kadın anlatıyor. Bana diyor ki hocam ben şöyle diyorum, böyle diyorum falan işte anlatıyor. Çok güzel, mükemmel bir anne kendine göre. Dedim ki ne, ömrünün en büyük hatasını yapıyorsun dedim. Nasıl hocam dedi. Dedim ki ne, bak bu kız yarın evlenecek. Yarın üniversiteye gidecek, tek başına yurtta kalacak ya da evde kalacak. Bunları bunları yapacak. Sen mi yapacaksın? Ya bırak dedim. dokuzuncu sınıfta kızımız nezdinde hep örnek veriyoruz ama ufak ufak bulaşıkları yıkat. Yerleri süpürttür. Evi toparlattır. Küçük sorumluluklar ver. Ve model ol ona. Örnek ol, öğret. Ha şunu deme. İki kutup sıkıntılıdır. Kızım her şeyi ben yaparım. Oğlum her şeyi ben yaparım. Sen sadece ders çalış deme. Tam tersine de e, koca kız oldu. Tabii ki yapacaksın. Her şeyi de ona yaptırmaya çalışma. Ama denge, hayat denge üzerine kuruludur. Dengeyi lütfen kurun demiştim. Yani kızımız seninle yemek hazırlasın. Babası geldiğinde, kardeşi geldiğinde sofrayı kursun, sofrayı toplasın. Çok yoğun bir iş trafiği olduğunda sen süpürüyorsan o silsin evi. Yani bir şeyler yapılsın. Bakın değerli arkadaşlar, işte bu yüzde doksanlık kesim bizim aslında anne baba olarak bir oranda katlettiğimiz kesim. Hani askerde Acemi Birliği'nde erler ölür ya, sorarlar niye öldü? Eğitim zayiatı. Biz de çocuklarımızı ilk başta, hele hele ki ilk çocuklarımızda onu özellikle belirteyim, eğitim zayiatı yapıyoruz. Onların kendi potansiyelini, gücünü kullanabilecek hale, hazır hale getirmediğimizden başarı basamaklarını çıkarken düştüğünde tekrar biz gidip kaldırıyoruz. Bakın, gidip tekrar kaldırıyoruz. Ben bunu hep şununla örneklendiririm. Hepimiz çocuk olduk. Hepimiz yaşamın içerisinde yürümeye başlarken en az bin kere düştük. Yani iki yaşında yürüme telaşına düştüğümüz zaman da binlerce kez düştük. Düştük, kalktık, kafamızı sehpaya vurduk, yere vurduk. Yürüdük ve yürüyoruz şu an. O dönemi bir düşünürsene. Eğer biz düşüp kalkacağız diye annemiz babamız bizi kucağından indirmeseydi şu an biz yürüyebilir miydik?
Yürüyemezdik. Aynısını çocuk ödevini yapamıyor. İlkokulda özel hoca tutuyorlar. Yahu derdiniz ne? İlkokulda özel hoca tutulur mu? Hocam eğitimci. Hocam eğitimci. Metin hocam eğitimci. Yani birçok eğitimci arkadaşımız var burada. Birinci sınıftaki çocuğa özel hoca ayarlanır mı? İkinci sınıftaki çocuğun özel hocası olur mu? Çocuk şunu düşünüyor zaman. Ya diyor ben diyor bir şeyi zorlanırsam annem diyor bir hoca ayarlar, hoca dersi anlatır, ben de başarırım. Bu öyle bir devam ediyor ki gün geliyor değerli arkadaşlar. Yedinci sınıfta çocuk koleje gidiyor. Eve bütün derslerden özel hoca geliyor. Çocuk sınava giriyor. Gene sekizde aynı performans. dokuzuncu sınıfta da yine koleje gidiyor. Düz kısmına gidiyor. Yani fen lisesi kısmına gidemiyor. Puanı yetmiyor. Sonra veli diyor ki ne ya ben ne yaptım? Ya sen elinle yaptın. Elinle yaptın. O çocuk çünkü özel hoca birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedinci sınıfa kadar sen özel hoca tutmuşsun. Çocuk şunu düşünüyor. Bakın bunu açık açık dedi. Bak burada aslında e, genişletilmiş baskıda ona çok değineceğiz. Kendi yaşanmış hikayelerimi çok koymadım. Öğrenci odaklı olmadığı için. Yani öğrenci geliyor diyor ki ne? Alparslan hocam okula gidiyorum diyor. Okulda Ahmet hocam var diyor. E diyor Ahmet hocam ders anlatıyor ama diyor akşam diyor Vedat hocam geliyor diyor. Ya Vedat hocam karizma ya diyor. Adam öyle bir ders anlatıyor ki ya güzel diyor. İyi diyorum ne yapıyorsun? Ya Ahmet hoca ders anlatırken kitabın arasına telefonu koyuyorum. O dönemler için söyleyeyim. E o zannediyor ki ben kitap okuyorum, ders çalışıyorum. Telefonla oynuyorum diyor. Ve ben ne?
Eskinin Texas Tom Mix'i. Evet.
Ve ben bakın bu çocuğu o zaman Osmaniye Anadolu Lisesi'ndeyim. Ya baktım sosyal medyada geziyor çocuk. Allah Allah dedim ya. Bu saatte nerede gezer? Karşı sınıfta bir öğrenci. Vardım. Kapıdan girdim. Merhaba hocam dedim. Merhaba dedim. Çocuğun oturduğu yeri biliyorum. Sol tarafta. Çocuğa baktım. Çocuk bir şeyler etti. Baktığımı görünce panikledi. Hocam dedim ya müsaadenizle Ali'yi alabilir miyim? Buradaki isimler şeydir arkadaşlar. <laughs> Kurgudur.
Tabii tabii.
Gerçek isimler değil diyormuşuz. Osmaniye'de olduğu şeyin. Ali'yi alabilir miyim dedim. Ali patırdadı. Ali kitabını da al gel dedim.
İçindekiyle birlikte.
He. Ali aldı kitabı geldi ama dedim ki Ali Facebook'ta çok aktifsin dedim ya sosyal medyada yeni bir paylaşım yapmışsın dedim. Yani düşünsene derse on beş dakika olmuş gireli ve paylaşım yapmış. Ya hocam hım hım etti. Aç bana kitabı dedim. Açtı. Niye dedim e, oynuyorsun? Hocam dedi ya hoca hiç anlatamıyor ki ya. Hiç dedi anlatamıyor hocam. Sıkıntıdan patlıyorum. Ne yapayım? Telefonla oynuyorum. Peki nasıl öğreneceksin Ali? Örneğin işte ya akşam Vedat hocam gelecek. Ya bir müthiş anlatıyor adam ya. O kadar güzel anlatıyor ki. Tamam Vedat Hoca geliyor. Vedat Hoca anlatıyor arkadaşlar. Vedat Hoca gidiyor. Ali kitabı geri kapatıyor.
Ve kalıyor. Ve Ali atıyorum işte on ikinci sınıfa kadar böyle gidiyor. on ikinci sınıfta sınava tek Ali giriyor. Vedat Hoca girmiyor. Anne girmiyor. Özel hocalar girmiyor. Ve Ali sınav esnasında bir sebeple kaybediyor. Sınavı kaybettikten sonra anne baba da şunu diyor arkadaşlar. Bu da hiciv edilebilecek bir şeydir. Ya diyorsun işte ne oldu çocuğumuz, işte çok iyiydi durumu ama ondan önce anlatıyor anne, anne baba şöyle iyi benim çocuğum böyle iyi falan filan. Ne oldu diyorsun? Hocam ya hiç sorma diyor. Sınavda kaydırmış.